Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. PUBG Mobile bunu sadece bana gönder. Dur bunu böyle göstermemem lazım. Kaskımı çıkartıyorum. Bu maskeyi sadece bana Aa, onu Doh atmıştı ya. Şaka bir yana yeni gelen sandığı açacağız arkadaşlar. Doh kardeşime de çok çok selamlar canlı yerim. Bugün chatle beraber canlı yayında yeni gelen VSS sandığını açıyoruz. VSS sandığı, yani VSS'i çok aşırı oynayan biri değilim. Böyle zorda kalmadıkça da kullanmıyorum. Ama yeni gelen VSS gerçekten çok çok şokomelli. Özellikle yükseltilmiş haline bayıldım. İnanılmaz güzel yapmışlar. Yani gerçekten çok çok şekilli. Bu arada bütün chatinde size yukarıdan selam var. Ay YouTube'ları yazıyor size. Siz de bu tarz canlı yayınları kaçırmayın. Hatta bugün mesela canlı yayında 2000 TL'lik çekiliş yapıyoruz. İster Royal Pass al, ister UC al. Siz de bu tarz çekilişlere katılmak için ve canlı yayınlarda bizlerle beraber gülüp eğlenmek için her gün saat 6'da veya 7'de değişiyor. Normaldeki canlı yayınlara hepinizi bekliyorum. Şimdi chat'i bir müsaadeyle kenara alıyorum. Chat'cim, son söylemek istediğiniz bir şeyler varsa YouTube'a like isteyin, abone isteyin. Evet, chat'in son söylemek istediklerini hemen okuyalım. Kendi içlerinden gelmiş. Chat sizden abonelik istiyor, like istiyor, Instagram Egoist Pati'yi takip edin diyor. Yani bu fırsatları kaçır. Bu bir fırsat değil. Ama kanala abone olursanız, bir de bu videoya like atarsanız çok çok mutlu olurum. Desteğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Şimdi hemen geliyor. Hatta bu video özel bir de çekiliş yapayım ya. Bu yeni gelen sandığı dur hesaplamasını yapıyorum. Bunu bir turu çevirmesi 540. Benden herkese bir turluk yani Royal Pass değerinde çekil. Herkese dedim, gaza gelmeyin. 5 kişiye Royal Pass değerinde yani 660 UC'lik çekiliş yapıyorum. Hemen yorumlara oyun ID'nizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atıyorsunuz. Bir de tüm bildirimleri açıyorsunuz. Bu üçünü yapmayanlara vermiyorum, söyleyeyim. Öncelikle bu üçünü yapanlara çekiliş. 5 kişiye Royal Pass çekiliş yapıyorum. Bu 660 UC ile bir tur bunu çevirebilirler. Hatta ben de ilk turu çeviriyorum. Haydi bismillah. İlkten bir alsak da bu geri kalan UC ile de.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Allah! <laughs>
Ebesinin gözü.
Sandık bozuk bozuk.
Ne oldu öyle?
Cümlen bitmedi daha.
Ne oldu öyle? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür <laughs>
Ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız biz?
Tamam, bu TikTok videosuydu zaten. Güzel TikTok klibi çıktı bize.
Chat'tekiler bizim buz diyarı dolandırıcılığı için montaj değil bu, gerçek bu arada arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Gerisi şımarıklık zaten.
Yok mu fullememiz?
Fullemedin mi peki?
Arkadaşlar az önce ne yaşadığımız hakkında gerçekten benim de bir fikrim yok. Ya gerçekten bu nasıl oldu bilmiyorum. Yani işin ilginç tarafı bende 3 tane de parçacık var. Şu an anında yükseltmelere de başlayabiliyorum. Bir parçacık daha çıkartırsam öldürme mesajı. 3 parçacık, toplamda 4 parçacık çıkartırsam bunu fullüyorum. E buyurun o zaman fullleyelim. Oğlum o nasıl oldu öyle ya?
Fullendi.
Bir de buradan parçacık gelirse beni köyümün yağmurlarında yıkarlardı. Vallahi saçma olurdu artık. Bir tane daha izliyorum. Ulan nasıl oldu ya?
Hadi aslan parçası, bir parçacık yapıştır. Boya da lazım oluyor bize. Bunu hiç kullanmadım hayatımda. Seni çok seviyorum.
Oy.
Seni çok seviyorum oyun.
Tertemiz ya.
Teşekkür ederim. Bu arada bunu söylemeyi unuttum. Eğer UC alacaksanız nereden alacaksınız? Chat hemen yazın. Perdijital yazın. Perdijital'den alacaksınız tabii. Açıklamalarda Perdijital'in linki var arkadaşlar. Perdijital'den UC alabilirsiniz. Ekstra bonuslu alışveriş de yapabiliyorsunuz. Yani keyfinize bakın. Oradan ekmek de kazanabiliyorsunuz. Ben bir tane daha vuruyorum. Hemen bak. Bundan sonra mezarcının bir taktiği var, onu yapacağım. Mezarcı kardeşim bu konuda çok çok mantıklı hamleler yapıyor. Çıkmadı. Ne yapacağız? Şimdi hemen kanala bir anda abone oluyorsunuz. Bak bir anda lap diye abone oluyorsunuz. Hemen bir anda abone oldunuz mu? Şimdi bir de bu videoya like atıyorsunuz. Bak bir anda hemen like'ı bas, bas, bastım like'ı. Bas. Şu an ben bunu derken sen bastın. Bak senin şansına çıktı bu bak. İzle. İzle. Şu bir. Ya sizi çok seviyorum.
Ay!
Sizi çok seviyorum. O like atan barmacıklarınız, o abone olan barmacıklarınızı tek tek muah diye öpüyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sizin şansınıza bu. Anasını gözü.
O ne?
Oha!
Bir sandıkta fulledi seti.
Fena abone oldular ha.
Lan oha. Arkadaşlar hangi parmağınızla like attınız? Hangi parmağınızla abone oldunuz? Ne yaptınız oğlum siz böyle? Abi video bitti. <laughs> Video bitti oğlum.
Yok fullleyeceğiz, fullleyeceğiz daha. Bitmedi, çıkmayın.
Abi ben bunun şerefine direktman şu VSS'yi bir yükseltiyorum kardeşim. Öldürme mesajını çekiyorum. Şu bir öldürme efektini aldım. Gelişmiş surete banıyorum. Öldürme mesajını alamıyorum. Boyam yetmedi. Hemen bir boya alışverişine düşüyorum. BP ile boya alınıyor muydu? Buradan alınmıyor. Royal Pass'ten alınıyordu diye hatırlıyorum. Ödülleri al. Boyaları kap. Kaç tane alınıyor lan bundan?
VP'yle de alabiliyorsun.
Tamam onu da alacağım. Bir şuradan alayım acuk. Tamam. Parçacıklan kaç tane al? Ha bu BP'ymiş. Dur BP ile. Oğlum çok az alınıyor lan. Para bayılacağız gibi geldi bana.
Klandan da al.
Klanına gel.
Bir tane alacağım.
Klandan bir tane. İyi, bayağı iyi. Klandan.
Klan iyi destek oluyor, evet.
Başka nereden alabiliyoruz? Gümüş parçacıkla alınıyor mu lan?
Bir de şeyden, shop'tan alıyorsun galiba. Diğerden mi nereden de.
Ha, yukarı yukarı yukarı.
Orada yukarıda geçti.
Bunları bir alayım. Bunlar önemli kardeşim. Bunları bir çekeyim. Buradan ha. Bunu da al.
İyi.
Kaç kaldı lan? Kaç oldu? Yükseltebiliyor muyum? Atölye, laboratuvar, VSS, yes! Öldürme mesajını da aldık VSS'in. Sırada nihai. Oğlum çok güzel lan bu hali. Harbi diyorum insana VSS oynatırlar ya.
Bayağı iyi.
3 tane parçacık.
Harbi sniper ama.
3 tane parçacık, 100 tane de boya ihtiyacım var. Ama 100 tane boya kaç para ediyor?
Kanka şimdi orada yüzeceksin ya, belki 20'li boya falan verir.
Bir genel bir fiyatına bakayım. Ana.
Üy.
Oy.
4000 UC buraya gidecek. Okey abi. Okey abi. Ben bunu erkenden bir çıkartıyorum zaten. Rahat olun. Karga sandığına geliyoruz. Aha. Hadi parça. Olur olur. Olur olur. Sorun değil. Sorun değil. Ver aslan. Ver, daha keko oturuşuma bile özel gücümü de kullanmarım da. Biz her şeyi çıkarttık. Paraşüt vardı.
Buna gerek yok. Bizim burada almadığımız bir şey kaldı mı? Bu seti fullledik bu arada. Direkt çıkarttık.
Evet.
Çanta var.
Çanta var.
Çanta var.
Bir tek çanta kaldı.
Çanta var sadece.
Bak. Bak geliyor. Bak geliyor kardeşim. İzle ve gör. Bak hiç geçe meçe basmıyorsun burada. Böyle uslu bir şekilde oturuyorsun. Tam oturamadım. Oraya tam oturamadım. Şimdi oturuştan oturuşa fark var. Biraz böyle keko gibi hissetmen de lazım.
Tabii.
Böyle bacakları ayıracaksın.
Yaslanman lazım geri.
Buna geç diyeceksin herhalde ya. Şöyle duracağım bak. Böyle duracağım. Oğlum ne oldu benim keko oturuşuma? Lan niye olmuyor? Tamam sakinim. Hallediyorum. Boya lazımdı.
İyi.
Boya lazımdı.
İyi.
Bu lazım değildi. Kardeş bir şey diyeyim mi? Biz şansın içinden geçtik muhtemelen. Oyun diyor ki hayvan eti yemiş yeter diyor.
Evet.
Daha ne alacaksın, canımı mı alacaksın diyor olabilir gibi geldi bana. Bir tane de direkt onlu vuruyorum. Tamam. Oyun bir bozuldu.
Ufak sıkıntılar.
Dur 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 dur. Hemen çözüyorum kardeşim. Şuradan bir VSS'yi aldım. Ama olur, boya da lazım bize. Hemen buraya geliyorum.
Boya da lazım, boya da lazım.
Bak şimdi. Buradan şunları birleştir. Premium sandık geldi mi lan?
Hayır.
Daha gelmedi. Okey. Klasik sandıklara geliyorum. Malzeme. 8 tane malzeme. Lan ben klasiği geçen yayında açtım değil mi? Aa, açmamışım. 5 tane. Tamam. Buraya gel. Bunları bir ez abi. Bunu geçe bağla. Ver. Bunlara geç. Bak bu taktiği kullanın. Bu taktik %100 işe yarıyor. Ver. Tamam. Çok güzel. Eyvallah. Buradan gel klasiğe. Oy ne yapıyordum? Oy ne yapıyordum?
Vallahi gidiyordu kimse.
Bence mantıklı.
Lan oyun dondu. Evet.
Ödemiş olabilir misin peki?
Arkadaşlar oyunumuz küçük bir donma yaşadı. Oyunu tekrar kapatıp açıyoruz maalesef. Oo!
Ha sen fullediğin için alabiliyorsun.
Arkadaşlar chat'in sayesinde buradan boya alıyorum bak chat, Allah ne muradınız varsa versin kardeşlerim. Sizin sayenizde alıyorum. Boyalarımızı aldık. Bayağı bir boyamız oldu şu anda. Şimdi klasik sandığa geliyorum. 9 tane. Ulan bekletsem buradan parçacık çıkıyor mu? 10'lu açarız lan. Neyse ya. Vuruyorum abi. Şu klasikten de bir buz diyarı çıkarsa şansımıza. Chat hazır mısınız? Oha!
A!
Oha! Oğlum yine
Oha lan!
Ya çüş ya.
buz diyarı çık. 3 tane parçacık.
Kaç oldu oğlum o?
O ya chat, oha'yı erken yazdınız. Daha kutuyu açmamıştım. Belli oldu ya. Arkadaşlar videodaki izleyicilere küçük bir dolandırma çabasında bulunduk ama
Şaka lan şaka. Gül diye.
bizim chat yandım Ali olduğu için hemen oha yazdı. Orada bir başaramadık abi. Kusura bakmayın, kandıramadık sizi. Tamam, buraya da geçiyorum.
Bizden clickbaitçi olmasın.
Yok yok olmuyor. Bunu vurdum. Bir part. Yeah baby. İşte bu.
Tertemiz.
Bir VSS'mi daha aldım buradan. Bir VSS'mi daha aldım ama o gerilimi yaşayamadık. O kötü oldu. Hadi yiğidim. Hadi Yiğido. Hadi aslan parçası. Geldi. Parçacık geldi.
Aa, paraşüt değil. Boya da lazım. Bundan vardı. Okey. Bir daha. Bir daha. Durmak yok abi. Durmak yok. Gaz vere vere. Gaz vere vere. Hadi çocuğum. Ulan parçacık. Bizim kaç parçacık ihtiyacımız var?
2 daha lazım.
İki daha mı? O anasının gözüymüş. İki tane daha. Chat bir güç verin. Hadi. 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 Ay. Tamam, ben çözüm biliyorum. Arkadaşlar az önce dedim yani abone olun, like atın gelsin diye. Orada gelmişti. Bak gerçekten o az önce olmayanlar var ya, olur gibi yapıp hani hemen bu ne abone olacağım izliyoruz işte ya diyenler var ya da like'a basınca ne oluyor? Ben de eskiden öyle diyordum, like tuşlarına basmıyordum. Ama gerçekten önemli bizim için. Sen de bir bas be hacı. Sen de bir bas da bir şu gelsin ya. Bir şu gelsin hadi. Bir bas yapış. Ya sen kralsın. Bak. Hala basmamıştı. Son anda bastı geldi. Şimdi artık ohalılar bir işe yarıyormuş diyen kardeşlerim için. Şimdi bir daha bir daha abone. Hani olmayanlar da artık oldu. Bu videoyu izleyen herkes abone oldu. Bak. Bak izle. Gör. Gör. Olmadınız ya. Olmadınız.
Bunu koyma, bunu koyma.
Olmayan var ama. Bunu olmayan var.
Olmuyorsunuz ya. Olmuyorsunuz ya. Olsaydı ya olacaktı. Kardeşim olsanız da niye olmuyorsunuz ya? Hadi.
Şey diyorlar, bir tane daha çıksın olacağım diyorlar.
Oğlum siz olana kadar çıkmayacak bu. Hadi yiğidim. Bu neymiş? Bir daha. Oğlum bu keko oturuşu olur ya. Ya bu keko oturuşu olur, çalışır ya hep. Oh yeah!
İyi, iyi.
Oh yeah! Keko oturuşuna inandık ve başardık. Bak buna inanmak önemli kardeşim. Buna inanmak önemli. Başardık. Buradan da tamam, boyamız da güzel. Boyamız da güzel. Keko oturuşu her zaman kazandırır. Bak bunu deneyin. PUBG Mobile yetkilileri yalan diyor. Öyle taktikler işe yaramaz diyor ama biz bunu ne zaman yapsak çıkartıyoruz kardeşim. Teşekkür ederim sizler sayesinde. Şimdi bir VSS'yi fulllemeden önce bir fullleyebiliyor muyum bir bakayım. Laboratuvarı tamam, VSS'yi fullleyebiliyorum. Mükemmel. Bu arada en son 20 tane şey çıkarttık ya. Boya. Onun sayesinde fullleyebiliyoruz arkadaşlar. Bunu görmeyenler için de göstereyim.
Evet.
Onun sayesinde fullleyebiliyoruz. Ama önce benim özel sandıkta eksik kalan bir parçam var. Şu çok istediğim kıyafeti bir türlü çıkartamadım. Şunu bir türlü çıkartamadım. Allah'ım senin izninle şunu çıkartmak istiyorum. Hadi inşallah. Hadi şunu da alalım. Almadan gelmeyelim. Bunu da alırsak inanılmaz olacak. Hadi yiğidim.
Ne oldu öyle?
Yani bu yoldan diyor bak, this way devam et diyor, olacak diyor yani.
Olacak mı diyor?
Evet.
Okey. Hadi yiğidim. Aa. Aa. Başaramadık abi. Bir daha. Bir daha. Gelecek ya. Hissediyorum. Bugün gelecek ya. Gelmedi. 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 Kaç hakkım kaldı?
Olmuyor.
2 hakkım daha. Oha. Tamam. Tamam. Malzeme. Malzeme. Ez abi malzemeyi. Malzemeyi ez. Ez enerjiyi topla geri. Kaç oldu lan? Ah! Yine şu salak şeylere para harcadım. Yine şu salak şeylere para harcadım ya.
Yüzlenmiş yüzlenmiş, açsana orayı da.
Neresi?
Evet, malzeme yüzdenmiş.
Malzeme mi yüzlenmiş? Yapıştır. Kafalık. Olur. Özel sandığa gel. Keko oturuşu. Sen daha önce bizi nerelerden çevirdin kardeşim? Hadi. Başla. Ya bu var ama. Aa geç de geldiği için. Oğlum ben bundan 22 tane çıkartmışım ya.
22.
Bunlardan 20 tane 22 tane çıkartmışım ya. Yazıktır günahtır ya. Hadi koç. Hadi aslan. Hadi yiğidim. Ya bu da vardı. Ya başaramadık abi ya. Vallahi. Aha son. Oğlum son. Beyler son.
Geldi sonuçta.
Yok.
Beyler son.
Geldi.
Geliyor.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi lütfen. Hadi. Aa geldi sandım. Geldi sandım.
Ulan bir ara dedim geldi sana.
Vallahi geldi sandım ya. Ulan bir anda yükselmiştim ya.
Bundan da var ya.
Şimdi VSS yükseltme zamanı. Arkadaşlar yeni gelen bir silah varsa Ego onu yükseltir. Hiç kusura bakmayın. Ulan bunu mu yükseltsem? Yok yok. Bunu bir yükselteyim abi. Bunun normal hali buydu. Tırtoydu. Bunu bu hale çevirme zamanı. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Ve hayırlı uğurlu olsun efendim. Hayırlı uğurlu olsun. VSS'yi bir de hemen eğlence parkında görmek istiyorum. Ve VSS'imiz karşınızda yeni kombinle beraber mükemmel oldu bu arada ya. İnanılmaz güzel duruyor. Hatta bir V'den bakayım şöyle, yani yakından bakayım. Bir de yere atıp bakayım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Keşke şunu da düzeltselermiş. Daha güzel yapabilirlermiş. Ama desem bu şekilde arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hala like atmadıysan artık ayıptır. Kendine iyi davran. Bay bay.